Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir iskambil falı açılımıyla. Bakalım aklınızdaki kişiyle alakalı neler olacak? Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor? Nasıl duyguları var? Bakalım sizi neler bekliyor? Aklınızdaki kişiyle sizi yakın gelecekte neler bekliyor? Ne gibi duyguları var? Size karşı ne hissediyor? Aklınızdaki kişi size karşı duyguları ne? Hisleri ne? Yakın gelecekte sizi neler bekliyor? Bakalım. Arkadaşlar, aklınızdaki kişiye karışan üç kişi var. üç erkek var. O, bu üç erkeğe dediğini yapmazsa yani iyi şeyler beklemiyor onu. O yüzden size karşı olan tavırları sürekli değişiyor. Aklınızdaki kişinin duygularını açmakta, size karşı açmakta duygularını zorlanıyor. Ee, ve bir takım düşünceleri var, acabaları var. Çünkü bu aklınızdaki kişi daha önceleri e, başından bir evlilik veyahut nişan öyle bir olay geçmiş ve tekrardan aynısı benim başıma da gelebilir mi? Tekrardan aynı şeyleri yaşayacak mıyım? Dercesine biraz tereddütlü e, sizlerle alakalı bazı konularda. Ama e, kend, biraz daha çaba gösterirse, kendine güvenirse tabii ki o da sizin dediğinize gelebilir. Ama siz de aynı şekildesiniz o kişiye karşı.
Seviyorsunuz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi de seviyor sizi ama tam olarak eğer evli değilseniz, bekar arkadaşlara söylüyorum. Aklınızdaki kişi sizi çok yakın bir zamanda arayacak ve beşli bir zamanda olacak bu. Arayacak, sosyal medya aracılığıyla olsun, birinden haber göndermeyle olsun. Bir şekilde sizinle bir görüşmeniz oluyor. Yahut telefonla arıyor sizi ya da siz onu arıyorsunuz. Bir şekilde ulaşıyorsunuz birbirinize ve bazı konulara açıklık getirmeniz gerekiyor arkadaşlar artık. Yani direkt söyleyin. Dolandırmadan, yani sonradan çıkacak olan yalanları ya da gizlediğiniz şeyleri bir başkasından duyarsa o iyi olmaz. O yüzden aklınızdaki kişi biraz daha böyle çekingen duruyor. Siz yani size bakarak o daha çekingen, çünkü size pek güveni yok. Sizde güven sağlayacak durumlar yok. O yüzden üç kişiden, üç erkekten de korkuyor ya. Yani bir türlü bir harekete geçemiyor. Siz de aynı şekildesiniz ona karşı. Ama çok yakın bir zamanda bir şeyler olacak, bir gelişmeler olacak bir erkek tarafından. Eğer erkek izleyicilerime söylüyorum. Eğer sizsiniz bu erkek, yani on kere düşünün, bir kere cevap verin veyahut bir kere uygulayın, bir işe kalkışacaksınız. Yani bayağı bir düşünün, taşının, öyle karar verip söyleyin ya da uygulayın bir şey diyeceğim. Eğer ki aklınızdaki kişi bir kadın ise o zaman karşısındaki erkek biraz daha ağırdan alması gerekiyor. Çünkü iyi şeyler gelişmeyecek. Çok çabuk sarf etmesi gerekiyor o kişinin. Yoksa o kişinin sağlığıyla alakalı iyi şeyler olmayacak. Dokuzlu bir zaman içerisinde tekrardan bir buluşma oluyor ya veyahut konuşma oluyor aklınızdaki kişinin.
Bazı şeyleri, yani konulara netliğe kavuşturmak isteyeceksiniz ve bunlar gerçekleşecek. Ve e, sizin o aldığınız karara bağlı olacak ilişki durumunuz. Bu da olumlu mu veyahut olumsuz mu diyeyim, bir kadına bağlı. Bir kadına bağlı, o erkek o zaman kalkıyor ayağa. O kadın ne derse o erkek uyguluyor arkadaşlar. Ve sonu mutlu. Eğer ki aynı şekilde devam edebilirsiniz. Dikkatli olursanız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü iskambil falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.